Bir şey hakkında konuştuk. Tamam mı? Biraz
Çağatay oraya gidiyor.
Evet, kayıt olacak. Bir şey hakkında konuştuk. Tamam mı? Biraz
Çağatay oraya gidiyor.
Evet, kayıt olacak.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan güzel ve özel fotolarını sizler için hazırladık. Demet Özdemir, Çilek Kokusu, Sana Bir Sır Vereceğim, N309 gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'ın en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsunuzsa kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.